Şimdi iyi. Baş. Hemen burada
Koş! Koş zibidi kaplumbağa, koş! Kazanabilirsin. Hadi, hadi Tostos, hadi Tospik. Kazanabilirsin, sana güveniyorum. Hadi, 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 hadi.
Of, arayayım bari bir kuzusu kızı.
Geliyorum, bekle.
Ya, anne beni duyabiliyor musun?
Dur be. Dışarıyım bari.
Anne beni duyabiliyor musun?
Bu tuvaleti de çok kötü yapmışlar. Neyse birazcık atıştırayım.
Hadi geldim.
Sana arkadaşım beni duyabiliyor musun? Heh, geldi.
Hadi.
Kurtar beni buradan.
Çıkartıyorum, gel. Gelme gelme şu an gel.
Tamam, çıkıyorum ben.
Ne yapıyorsun? Hokus pokus.
Sen git, ben geleceğim.
Hayır. Hayır.
Kaçma. Ya! Aa, kayıp düştüm.
Ne olursa olsun kim olduğumu hiçbir zaman tanıyamayacaksın. Arkadaşım çık. Kaç kaç kaç.
Bir yere mi gittin?
Burası çok iyi bir yer.
Çok sessiz ol.
Demek benden kaçarsınız ha.
Nerede bu?
Sessiz ol.
Demek benden kaçarsınız ha. Neredesiniz? Buradayım.
Şimdi kaçma zamanı.
Yine kitap bende.
Lan! Böyle bak. Lan!
Evden dışarı çık.
Seri, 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 seri atak. Polis.
Beni yakalayabileceğini sanıyorsun. Ama o kadar kolay.
Ha ha ha. Bizi asla yakalayamayacaksın. Çünkü biz kuzenler olarak seni yeneceğiz. Şimdi kaçma zamanı.
Abla.
Kafanızı o kadar vurdum, nasıl hiçbir şey olmuyor.
Şimdi yapabileceğini
Hokus pokus.
Benim kafamda kask var.
Abrakadabra asaya dönüş.
Ya, şiropazdı.
Şehrin ortasında buluşalım.
Sakın oraya gitme, sakın. Bize tuzak kuruyor. Kendisi çok akıllı zannediyor ama biz daha akıllıyız. Aa, teknoloji bile bilmiyor.
Ya! Ezdim seni hırsız.
Aa, bisikletle gidiyor.
Ölmek istemiyorsan hemen arabama bin. Arabama bin çabuk.
Abi maalesef.
Sen kimsin?
Abi ne yapıyorsunuz? 2 saattir eziyorsunuz. Sizin yüzünüzden hastaneye koyacağım ya.
Özür dilerim, yalnız kişiymiş. Özür dilerim polis bey. Polis misin artık kimsin bilmiyorum da neyse. Ben sizin şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Kaçmam lazım.
Zehirli konfetler. Hemen bir maske takacağım. Maske, maske.
Arkadaşım şehrin ortasındaki şelaleye gel.
Hiç maske almadım mı? Benim kapatacak.
Oraya gelemem şu anda. Çok gizli bir yer buldum. Orada saklanıyorum.
Güzel.
Tamam. Oradan aşağı ineceğiz.
Burada yok. Neredesin? Aa, sürpriz kutu. Çok güzel. Çok severim. Ana, para vermedi. Neyse. Aha, buldum şimdi sizi.
Bizi asla bulamayacak.
Suyun içinde kaldım da buradan yere bir geçen yok ya.
Hayda, ne yapmayayım, ne yapmayayım, birazdan buraya gelebilir. Neyse, en iyi saklanma yeri bu kıyık işte. Psikolojik oldum. Buradaki araştırmalarıma göre burada bir şeyler olmalı.
Bayıltıcı saldırı, bayıltıcı saldırı.
Beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bayılttım seni, bayıltıcı bomba. 2 dakika içinde bayılacaksın.
Bacama. Bu imkansız. Takip et beni.
Hokus pokus fire!
Hayır. Kafam. Bana ne yapıyorsun? Bana bir şey oluyor ya. Bana bir şey oluyor.
Ha güzel, hemen bu göz bandı çıkartmam lazım. Gel bakalım.
2 dakika
Bin arabaya.
Arkadaşım seni kurtarmaya geleceğim ve bunu sen de biliyorsun.
Bin hemen, bin hemen, bin hemen. Bin hemen. Elindeki o cismi de bırak.
Ya bu benim oradaki fasulyeyi aradığım alet.
<laughs> Yalan söyleme. Oyuncağın teki.
Hayır, beni asla yakalayamazsın. Yakalamana izin vermem.
Cevap ya gelmiş bana.
Yakalamana izin vermem. Geliyorum bekle.
Neredesin arkadaşım?
Geliyorum bekle, dur, gelme gelme. Hayır, beni yakaladın.
Gir çabuk şuraya.
Nasıl yakaladın?
Bu köşeye pusacağım.
Neredesin? Çabuk ben bilmiyorum.
Hemen telefondan arkadaşımı ararım. Alo, alo.
Alo, buyurunuz.
Beni kaçırdı bu adam.
Geliyorum.
Hemen gel.
Eşyalarımı da toplayayım tabii.
Ama senin kaçırdığın yerden biraz farklı bir yere. Başka bir odaya kaçırdı beni. Beni başka bir odaya koydu.
Hemen geliyorum, emin olabilirsin.
Tamam. Sen de telefonu kaçırsın.
<laughs>
Gel gel. İstiyorsan 4 dakika sonra. Ha ha ha.
Gelsinler bakalım polislere özel yapılan bu hayvan içeceği ne yapacaksın? Ya hak! Ya!
Hayır düş. Arkadaşım kurtar beni. Düşme.
Hav hav hav!
Dur şimdi olacağım. Heh, seni sokacağım şimdi. Kurtar beni.
Hav!
Çık çık çık.
Kurtar.
Aşkım geldi, çıkabilirsin.
Çıkıyorum.
Lan! Çıkarsın, çıkma! Çıkma!
Beceriksiz polis.
Çık!
Bu polisler de bu aralar çok beceriksiz oldu. Onlar mı beceriksiz yoksa biz mi çok iyi anlamadım.
Ça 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 ça!
Biz asla yakalayamayacağız.
Fış arkandaki timsah polis olduğunun farkında mısın?
Ne?
Ve arkadaşın karakolda hapis.
Farkında mısın şu anda?
Arkadaşın karakolda hapis. Onu kurtaramadın. Kurtardığın gibi ısırıp attım.
Bakalım bunu ne diyeceksin? Aa, oraya bomba koymuştum. Bomba da kilidi açar zannediyorum.
Bomba koymadığını biliyorum.
Öyle değil mi? 1, 2, 3. Bomba patlıyor.
Patlamadı ki. Bombayı imha ettim.
Bom!
Gitti. Gitti.
<laughs> Hem kurtulabildiğini mi sanıyorsun? Çabuk çık oradan. Sen de gel bakalım şuraya küçük şey.
Ca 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 ca. Gaga saldırısı, gaga saldırısı. Bız bız. Ca ca.
Aslanım artık.
Ca ca.
Savaşı nasıl kazanır zannediyorsun sen?
Harika. Gel bakayım buraya.
Gel de göreyim.
Hak şap.
Videodan da
Sen niye kaçıyorsun? Sen nasıl kaçmayı başardın? Bayıltıcı atak.
Çabuk gel buraya. Benim güzel bombalarım sayesinde tabii ki de. Koş.
El bombası.